Mevsim bahar. İstanbul'da güneşli bir gün. Gökyüzü berrak bir deniz. Göz kırpıyor adeta. Açık mavi rengi. Ruhum hep özlem duyar böyle bahar havalarına. Bu havalarda yüreğime çarpar hep bir serinlik ve huzur sesi. Bahar orta karar bir mevsim. Güneş yüzünü gösterir ufak ufak. Akşamları yine serin olur. Tenimi ısırır tenha bir soğuk. Demli sıcak bir çaya eşlik eder. Yine bir şiir kitabı, yine bir şiir. Ah yine o garip gönlüm. Kaybolur o kitabın sayfalarında, o şiirin mısralarında. Peşine düşerim yine pervasızca. Bahar geldi, çattı kapıya. Ağaçlarda çiçek açma vakti. Her yerde gözüme ilişen yeşilin hakim olduğu bir renk bahçesi. Kışın mapusluk havasından bezmiş, yorgun ağaçlar, göçmen kuşlar. Dünden razılar sanki bahara. Bir mevsime bu denli özlem olur mu? Toprağın nefes alışını hissediyorum adeta. Bahar geldi İstanbul'a. Belli oluyor her halinden. Kalabalıklar ülkesi şehrimin. Beton yığınlarının arasında kaybolmuş park ve bahçelerinde çiçek açan ağaçlar, müjdeleyicisi adeta, habercisi bin bir mutlulukla. Küstüm çiçeği mimozalar, dallarını pembeye boyayan erguvanlar.